Evet, Jujutsu Kaisen Yılbaşı programına hepiniz hoş geldiniz.
Eh.
Evet Megumi, bir şey mi diyecektin?
Kısa kes be.
Bizi niye buraya topladın?
Eh, sen de bilmiyorsun değil mi?
Hayır, sadece siz biliyor musunuz diye sizi denedim. Itadori'cim.
Efendim hocam.
Sence sizi niye buraya topladım?
Şey... Hmm.
Evet, bugün burada yeni yıla girerken geçtiğimiz sezonda neler olmuş hep birlikte değerlendireceğiz.
Bunu şimdi uydurdun.
Gerçekten başka işin yok mu senin ya?
Bizi boşu boşuna buraya topladın.
Çocuklar.
Zaten yapacak tonla işimiz var. Bizi bırak artık.
Çocuklar lütfen.
Sen nasıl öğretmen oldun ya?
Çocuklar lütfen.
Gerçekten boş işlerle
Çocuklar
Ben
uğraşıyorsun ya.
lütfen.
gidiyorum.
Hop, sessizlik lütfen. Şimdi bakalım, geçtiğimiz sezonda neler yaşanmış? Hayır hayır, hiç önemli değil. Çünkü sen zayıfsın. Alan genişletme. Sınırsız boşluk. Yerde ve gökte. Yü-
E burada sadece sen varsın.
Kendini beğenmiş.
Hocam, hocam.
Evet, Yuji'cim.
Daha önce yenildiğiniz oldu mu hiç?
Hmm, bir düşüneyim.
Yıkmaya geldim gene beynini. Benden nefret edecek ebeveynlerin, çünkü ben gördüğünüz en manyak şeyim. Ben ne süpermenim ne de Rainman'im ama öldüreceğim bitchleri ve de gayleri. Şimdi sadece yaslanın ve de
Olmadı. Çünkü ben en güçlüsüyüm.
Gojo Sensei inanılmaz.
En güçlü mü? Güldürme beni. Seni ikiye böleyim. Opsiyonel.
Aa, yine mi aynı şey?
Tekrar Sukuna'yla yer değiştirebilir misin Yuji'cim?
Şey, burada yapmasak mı hocam?
Merak etme, bu sefer üç saniyede halledeceğim.
Hey, kendini övmen bittiyse gidebilir miyiz? Yarım kalan bir uykum var da.
Evet, bırak bizi artık kendini beğenmiş.
Nereye gidiyorsunuz? Daha lanet kesecektik. Eğlence daha yeni başlıyor.
Hocam, peki sizi bu kadar güçlü yapan ne?
Aslında yerde ve gökte yüce olan sadece benim. Çok çalıştım ve alnımın teriyle buralara kadar geldim.
Palavra.
Yalancı.
Sadece şanslı bir piçsin.
Harika!
Demek bana inanmıyorsunuz. O zaman size söyleyeceklerimi dikkatle dinleyin. Bunlar gerçekten güçlü bir büyücü olmanın altın kuralları. Yani size en güçlü olmanın yolunu anlatacağım. Beni dikkatle dinliyor musunuz?
Buna hazır mısınız? Hazır olduğunuza emin misiniz?
Söyle artık be.
Söyleyeceğine inanıyor musun gerçekten? Şimdi kesin kendini övecektir.
Duyamıyorum. Sessiz olun.
Açıklıyorum. Sizi havalı gösterecek bir gözlük ve iyi bir saç stili. En güçlü olmak için ilk adım bunlar.
Ah, bunun olacağını biliyordum.
Boş versene. Gidiyorum ben.
Bir daha söyler misiniz hocam? Not alıyorum da.
Nobara,
Ha?
en önemlisini açıklamadım. En güçlü olmanız için yapmanız gereken en önemli şey...
Gizem yaratma da söyle artık şunu.
Hocam yavaş söyleyin lütfen, not alıyorum.
sadece en güçlülerin tercih ettiği Kikusuyan'dan Kikufuku.
Aa, hey! Beni de bekleyin çocuklar. Görüşürüz hocam.
Sanırım verdiğim taktikleri denemeye gittiler. <laughs> Evet, Jujutsu Kaisen yılbaşı programının sonuna geldik. Katıldığınız için teşekkür ederiz.